Merhaba arkadaşlar, umikids kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte bardaklar yaptık. Hadi bak boyayalım bakalım.
Bardakları bir göster bize.
Bu bardakları yaptık.
Yapmadık, yapacağız. Bu bardakların altlarını boyayacağız.
Bu bardak.
Bunları biz boyamadık, yanlış anlaşılmasın. Bu bardakları hazır aldık.
Evet.
Altlarına çok değişik bir şey yapacağız. Uygulamalarını yapalım bakalım. Sonra nasıl olacak bir göreceğiz.
Bunlar var.
Ben iki tane bardak aldım. Bunlar zaten gördüğünüz gibi resim çizilmiş üzerlerine resimli boyalı bardaklar. Ama biz bunların alt kısımlarına, bu yuvarlak kısımlara boya yapacağız. 3 tane de 3 renkte seramik kalemlerim var. Seramik boyama kalemleri ve bir tane de kurşun kalemim var. Bir A4 üzerine bu alt yuvarlaklarını çizeceğim şimdi. Kalıp yapmak için kendime. Bu kalıbın üzerine de çizeceğim şeyleri çizip transfer baskı gibi aynı daha önce duymuşsunuzdur. O kağıda çizdiğim baskıyı bardakların alt kısmına basacağım. Sonra da seramik kalemleriyle boyayacağım. Çok tatlı, çok şirin bir şey olacak bunlar. Sonunda bittiğinde videomuz göreceksiniz. Misafirlere çok şık bardaklar olur. Arkadaşlarınıza da hediye edebilirsiniz bunları doğum günlerinde böyle hazır bardaklar alıp boyasız da alabilirsiniz. Dışına başka bir şey boyayabilirsiniz. Alt kısımlarına başka bir şey boyayabilirsiniz. İki tane yuvarlağım var. İki bardağı da ayrı yuvarlak kalıp çıkarttım gördüğünüz gibi. İç kısımları daha önemli olan. İç kısımlarına gelecek şekilde şimdi desenlerimi çizeceğim. Boyadıktan sonra görelim bakalım ne çizmişiz. Neymiş bu? Diş mi çizdik? Ben yuvarlak kağıdı tam ortasından katladım. Simetrisini alabilirsiniz böyle. Yarısına çizebilirsiniz. Diğer yarısına da aynısını kopya çekersiniz. Daha simetrik oluyor işler böyle. Şimdi bu kara kalemle çizdiğim şeyi ters çevirdim bardağa. Arkasından bir daha çiziyorum. Üstünden geçince o kurşun kalem izleri bardağıma çıktı. Ben net görebiliyorum buradan. Ekranda çok net göremeyebilirsiniz ama gözle görülecek ve boyanacak netlikte bunlar. Üzerlerinden şimdi daha rahat boyamak için bazı yerlerin kurşun kalemle geçtim. Şimdi diğer bardağın kalıbına da çizim yapıyorum. İkisinin de çizimlerini bitirelim. Sonra boyamaya başlayacağız. Bakalım bu ne olacak?
Ağız galiba değil mi bunlar? Ağızlara benziyor. Bıyıklarını da çizdik. Acaba bu hangi hayvan? Tahmin edelim bakalım. Ben boyamadan önce bilenleriniz olursa lütfen yorumlara yazsın. Sen daha çizmeden bildik abla diye yazın bakalım yorumlara. Şimdi bunun da baskısını alıyorum ters taraftan. Bunlar hem aktivite olarak çok zevkli hem el becerilerinizi geliştirmek için çok yararlı işler. Bence çok da pahalı değil bu bardaklar. Alıp böyle evde boş zamanlarınızı değerlendirebilirsiniz. Hem dediğim gibi çok hoş hediyeler olur bunlar. Hem de sizin için çok yararlı şeyler. Şimdi bunlar da seramik kalem boyalarım. Seramik kalem boyaları ile başlıyoruz boyamaya. Ben sarıyla başladım. Şimdi pembeyi kullanacağım. İstediğiniz renklerde yapmakta özgürsünüz. İstediğiniz renk kalemler alabilirsiniz. Şimdi siyahla kontürlerini çekiyorum. Daha çok siyah kullanacağım. Evet, yavaş yavaş çıktı ortaya değil mi neler yaptığımız? Dişlerini de çizelim. Bunlar da bıyık olabilir ya da vücudundaki desenler gibi algılanabilir. Bir aslan burnu çizdik. Asıl bunlar bu bardaktan bir şey içerken çok güzel oluyor. Videonun sonunda göreceksiniz. Şimdi ikinci bardağımızı boyayalım bakalım. Burada da ilk önce açık pembeyle başladım. Burada da kalp bir burun yaptım. İlk önce pembeye kalp burnu boyadım. Şimdi siyah kontürlerini ve ağız kısmını boyadık. Bıyık yerleri ve kalpli şirin burnumuz. Evet, bu bardağımız da bitti. Bu da tavşan burunlu, tavşan suratlı bir bardağımız oldu. Evet, iki tane çok şirin bardağım oldu. Bakalım biz bunları Mira ile denedik.
Bakın arkadaşlar, boyadık.
Evet, bunlar nasıl oluyor biliyor musun şimdi bak. İçine işte süt, su mesela bunu şöyle şu elimize alalım. Şimdi içiyormuş gibi bir yap bakalım. Ne olacak, suratını göreceğiz. Evet.
Evet, süper. Sanki senin burnun tavşan burnuymuş gibi oldu. Şimdi bir de aslandı değil mi? Şimdi bir de aslanı yapalım bakalım. Onu da bu elinle yapacaksın.
Vampir galiba.
Yok canım, aslan.
Vampir galiba.
Şimdi burada mesela su var ya da süt varmış gibi buradan tutup iç bakalım. Evet. Bize doğru dön bakalım bir.
Böyle mi?
Evet.
Böyle mi?
Hayır hayır, öbür türlü deminki gibi. Evet. Şimdi de aslan gibi oldu. Evet, aslan suratlı oldun. Güzel.
Yeni videolarımızı izlemeyi unutmayın ve yeni videolarımızı izlemeyi istiyorsanız kanalımıza abone olun. Sizi seviyoruz. Bay bay.